Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harddisk sağlık durumunu ve e, bad sektörü olup olmadığını öğrenebileceğiniz bir uygulama göstereceğim. Hemen Google'ı açıyoruz ve buraya Harddisk Sentinel Pro yazıyoruz. E, bu gezginler olur ya da başka bir güvendiğiniz site olur, oradan indirebilirsiniz. Ben daha önce indirmiştim. E, buraya çıkart diyelim. Sizlerle birlikte kurulumunu yapıyorum ben de. Anlaşmayı kabul ediyorum. Ve kuruluma başlıyoruz. Zaten uygulamanın boyutu o kadar küçük ki çok çabuk bir şekilde, hızlı bir şekilde kurabiliyoruz. Şu an kurdum, açtım. Evet. E, kaydana isterseniz kayıt anahtarı girerek e, orijinal hale getirebilirsiniz. Orijinal hale getirdiğinizde e, daha başka bir şeyler yapabilirsiniz. Harddisk üzerinde parçalayabilirsiniz, birleştirebilirsiniz. E, format boyutunu değiştirebilirsiniz. G P T ya da M B R olarak ayarlayabilirsiniz. Biz şu anlık sadece sağlık durumuna ve bad sektör olup olmadığına bakacağız. Ee, bende bir S S D ve iki harddisk bulunmakta. Şu an Afox S S D'ye bakıyoruz. Şu anda performans yüzde yüz, sağlık durumu yüzde doksan dokuz. Diyor ki mükemmel, sorunlu zayıf sektör bulunamadı diyor. Evet, çok gayet iyi durumda. Diğer hard disk'imize bakalım. Hard disk'imiz yüzde yüz performans, herhangi bir sorun bulunamadı diyor. E, ikinci hard disk'imi açtığımda ise performans yüzde yüz dese de sağlık durumu yüzde seksen yedi. Genelde zaten sağlık durumu yüzde yüz oluyor. Ee, şey, e, pardon, performans durumu yüzde yüz oluyor. Ama sağlık durumu genelde düşüyor. Ee, bu hard disk'imizde sekiz kötü sektör bulmuş. sekiz zayıf sektör olduğunu belirtiyor. Şu anda zaten kullanma bir engel yok bunda. Şey, sağlıklı bir şekilde kullanabiliriz. Ama yalnız yüzde yirmiden aşağı düştüğünde genelde e, kullanıma engel oluyor ve buna bad sektör diyorlar. Ya şu anda da bad sektör var ama sekiz tane çok az yani. E, yüzde yirminin altına geldiği zaman mesela o hard disk'imize Windows on yükleyemiyoruz. Herhangi bir işletim sistemi yükleyemiyoruz. Sadece U S B gibi yani bir depolama alanı kullan-, kullanabiliyoruz. Depolama alanı olarak kullansak da e, bazı sıkıntılar yaratabiliyor. O dosyalarımızı silebiliyor ya da açamıyoruz o dosyaları. Bu şekilde yeni bir hard disk aldığınız zaman bu şekilde kontrol edip bakabilirsiniz sağlık durumuna. Ona göre satın alırsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videomu beğendiyseniz kanalıma destek olabilirsiniz ve abone olup beğen tuşuna basabilirsiniz.